Hepinize merhaba gençler. Ark'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hemen hazırlığımızı yaptık. Şu arkadaş şuraya alalım. Şimdi bir tane raptor vardı hatırlarsanız. O arkadaşı evcilleştirmeye gidiyoruz. O arkadaş bizi öldürmeye öldürür. Ama şansımızı denemekte fayda var. Yapacak bir şey yok. Çünkü bir tane yırtıcı evcilleştirmemiz lazım. Hem bizi koruyacak hem de üstüne binecek. Aa, orada ne var? Orada ne oluyor? Orada bir kavga var. Durun abi, durun. Durun, hareket etmeyin ya. Bu kadar iri canlının burada ne işi var? Oğlum siz kimle kavga ediyordunuz daha yani? Ana yılan. Yılan. Bunu öldürmüşler. Aslında yılan da evcilleştirsek olur ha. Bak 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 bak. Bak geliyor bak. Allah, tüylerim diken diken oldu. Ne biçim yılan lan böyle? otuz metre yılan. Kaç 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 kaç. Oğlum konuşma lan. Üstüme geliyor mu gelmiyor mu görmüyorum. Hani? Ben bir savaşın içerisinde kaldım da hangi savaşın şu an çözemiyorum. Bu ne ya yavrusu? Parasaur mu? Lan yürü git. Yalnız bir tane yılan eğitmek istiyorum ha. Yılanların üstüne binebiliyoruz gençler. Yılan dediysem öyle ufak bir şey hayal etmeyin. Bırak lan hayvanı. Bayıldı mı?
Öldü mü lan bu? Ha, bilinçsiz diyor. Hemen et koyalım. Ana bunları eğitemiyormuşuz ya lan. Yürü git. Oğlum bir şey tıslıyor arkamda, önümde. Bu mu? Ha. Bunu niye evcilleştiremiyorum? Al et ya, al. Et de yok yani. Dur bekle, geliyorum. Bu da mı bilinçsiz? Aa. Bunlar zehirli ya dayı. Bak bu ölü. Oğlum ne güzel lan. Bir tane yılan eğitmem lazım. Şu bilinçsizi ıslama lan. Gençler bir saniye. Bunu nasıl evcilleştireceğimizi öğrenmem lazım. Hayır bu evci şu an bilinçsiz ama envanterine giremiyorum ki. Aa dur bakayım lan. Bir saniye. İslam oğlum. Al eti. Al. Bak dur. Lan oğlum çiğ et niye yiyorsun? Gerizekalı. Ben yediye mi verdim sana onu? Şu çocuğun önüne atacaktık. Allah Allah. Canı da çok az ya. Titan boğa.
Tıslama. Sakin ol. Sakin ol. Ya güzel kardeşim, bir yürü git, tepeme tepeme gelme ya. Oğlum ne oluyor lan? Adam beni bir yerden bir yere ışınladı ya. Yürüyün gidin. Bunun acaba etrafını çevirsem şöyle. Bu nasıl evcilleşiyor ya? Vallahi bilmiyorum ki. Dur bakayım dur. Bir şeyler bulacağız. on tane bundan üretelim bakalım. Lan dur. Ulan. Görmedim ki ya. Arkamdan gelmiş. Evet, bu bölümün başlığı belli oldu. Yılan soktu.
Gel canım. Oo, bizim eleman burada ya. Boş ver yılanı. Yürü git lan. Aslında bunlar bağışıklık olması lazım değil mi ya şeye karşı? Gel. Gel. Oğlum bir yürü git lan. Geliyor geliyor tepeme geliyor ya. Oğlum geri ver ya. Allah. Neye? Hayır. Oo. Hay senin ben. Dur. Yapma ya. Saçma sapan bir şey oldu ya. Yavrum sen öl. Helal olsun sana. Koçum benim. Helal olsun sana. Aslanım benim. Evet şimdi ayılmayı bekliyoruz. Ayılınca geleceğim gençler. Evet geldim arkadaşlar. Helal lan sana koçum benim ya. Gidebiliyorsun değil mi artık? Adamsın adam. Gördünüz değil mi yılan nasıl halletti koçum benim. Nerede bizim şey?
Yaramaz çocuk her yere saldırıyor. Bu mu lan? Yok değil. Bu kadar ufak olamaz. Göremiyorum. Şunları atalım. Şunu at, at, at. Şunu da at, şunu da at, şunu da at. Şunu yaptır. Bunları giy. Bunları giy. Oğlum bizim evin etrafını yılan sarmış ya. Bak orada da var bir yılan. Ha burada. Takılmış mı lan oraya yoksa? Yemin et. Vallahi takılmış. Dört. Bunu bir eğitirsek gençler. Efsanelerin efsanesi olur. Oğlum. Başına başına on beş tane ok attım lan. Hemen alıp geliyoruz. Yalnız onun baga girmesi müthiş olmuş. Müthiş. Ver kardeşim. Ver yetmiş tane ver. Dur. Kaç tane var okumuz? on tane biraz az. Buradan biraz daha üretelim hemen. Tamam. Nerede? Şuraya da bastık. Bin. Bin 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 bin. Oğlum sen daha, daha hızlıydın sanki ya. Yavaş, ağır mıyız? He, ağırız desene oğlum. Abi ağırsın, ben uçamıyorum desene. Şu, şu zirzobu bir Ne kör ediyorsun lan? Ne kör ediyorsun? Yalnız var ya bir kurtulursa. Ya yapma şunu ya. Uf. Oğlum nasıl bitebilir ya? Onun da etkisi biraz devam eder. Üzerini de biraz boşalt, gözünü seveyim ya. Dur oraya. İnşallah aşağı gitmez çocuk. İnşallah aşağı gitmez. Ee, menzilli. Şunu tamir edeceksin. Oğlum. Tamir et lan bunu. Bunlar ha. Üretim. Benim üzerimde Allah aşkına bu kadar ağır olan ne var? on altı kilo şu var. Ee, yirmi iki kilo bu var. Bu kadar tahtaya gerek yok. Abi otuz bir tane Ok var şu an. Daha kaç tane olabilir ki? Bayılan artık. Sen neyden kaçıyorsun ya? Allah Allah. Benim duruşumu da bozuyor. Bir de kafadan yiyor ya. Ölecek manyak. Haydi. Bayılabilirsin. Haydi. Alfa Raptor'umuz olacak gençler. Eğer bayıltabilirsek tabii. İnanıyorum ben bu sefer otuz oka. Öncesinde de attık çünkü. Bence bayılması lazım. İşte bir yılanımız olsa videodan sonra araştıracağım. Titan boğa nasıl eğitilir? Biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Boşa gitti bak bu ya. Allah kurtuldu. Ana. Dur lan. Hemen şey yapmam lazım. Yürü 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 yürü. Kalk. Şeyi kurtarmam lazım. Takip neydi? Takip. Dur. Lan o değil, dur. J. J, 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 J. Ya sen daha önce daha hızlı koştuğun günleri hatırlıyorum ben. Hayır. Gitti Pterodon'umuz gitti. Gitti Pterodon'umuz gitti. seksen level yapmıştım ben onu. Bırak madem, bırak bırak. Yalnız iyi yıpratmış ha. Şöyle arkasından. Kaç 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 kaç. Oğlum çekil ya.
Öldü mü lan? Tüh. Tüh. Ah benim canım, ah benim canım. Benim canım, canım, canım. Gitti. Bunu ver. Bunu ver. Allah'tan yedeği var hayvanın. Bayıltıcı okları ver. Şunu da ver. Tamam. Diğerlerini atabiliriz. Tat tat tat. Şu nerede bu? Bunu var ya. İtina ile derisini yüzeceğim. Ver ver ver. beş yüz tane ver. Vay canım benim. Vay canım benim, gitti. Ya bir alfa raptorumuz olacaktı. Pterodonumuzdan olduk. Sağlık olsun. Yedeği var sonuç olarak. Ama ne maceralar atlatmıştık onunla. Ne maceralar atlatmıştık. İyi de, iyi de savaşmış. Çok iyi de savaşmış ama çok pardon gençler. Çok iyi de savaşmış. Çünkü baksana üç tane oka. Oğlum. Atla. Yavrum sen artık bizim asıl kuşumuz. Al. Dur pardon. Al biraz şey ye. Al şu da senin olsun. Sen niye yemeğin yok lan? İki tane varmış. Vay be. Oğlum tepemizde çatı var ya, bu evin içine yağmur nasıl giriyor lan? Niye yapamıyorum? Lif mi yok? Şu an saçmaladı. Şu an saçmaladı. Lif nasıl olmaz oğlum? Gel lan buraya. Evet gençler, yapacak bir şey yok. Yani bir alfa raptorumuz olsun istemiştim. Fakat olmadı. Bir sürü eti çıkmış bunun. Ama ne kadar çok eti var lan.
Bunu da atalım. Hatta şunu da atalım. Bu etler çok çabuk çürüyor zaten. Al sana deri. Al şunu da. Daha biraz daha deri olması lazım. Ha, şunu da al. Al. Sonra şu değerli gördüğümüz eşyaları şuraya. Sen buraya geç. Sen buraya. Neyse, nasip değilmiş. Çok fazla da şey harcamıştık aslında ama yapacak bir şey yok. Evet gençler, bu bölümlük de bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.